Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sonoyuncu Titanyum'da Denizin Kalbi Açma Yarışması yapıyoruz. Yanımda Karaeski var. Hoş geldin Karaeski.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet arkadaşlar, bir aydır...
Bu da S R Grips.
Hangisi, alttaki mi üstteki mi?
Ah, alttaki.
Üstteki de kopyası herhalde.
Yok o kukla kukla.
Yok, ben burada değilim.
Tamam.
Tamam, devam. Devam.
Devam ediyoruz. Bunu geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir aydır YouTube'a video atmıyorum biliyorsunuz. Zaten YouTube'a atacak içerik yok çünkü. Zaten M R Pikachu'yu biliyorsunuz. Ya oyun ismi şöyle göstereyim hemen. Bir yazamadım. Oyun ismi böyle, yirmi üç tane gardiyanımı çaldı. Haberiniz olsun, sakın güvenmeyin. Evet, öbürü de Zox'ti. Sakın bu ikisine güvenmeyin. yirmi üç gardiyanımı çaldı. Bu yüzden zaten normalde de atamıyordum. Onun sebebi de çünkü YouTube'a çekilecek içerik kalmadı. Bunu zaten YouTube'daki çoğu kişi biliyor. YouTube'a çekilecek içerik yok. bir nokta dört gel gelmiyor yani, ısrarla getirmiyorlar. O yüzden böyle zor da olsa bir tane içerik bulduk. Haksız mıyım Karaeski?
Haksızsın.
Nasıl?
Haksız.
Nasıl? Bir sürü içecek var. Mesela eşeğe binme içeriği.
İçecek mi? İçecek mi? İçe...
İçi, içecek var kardeşim.
E, eşe
Evet arkadaşlar, burayı kesmiyoruz.
Evet.
Karaeski'nin içecek dediği.
Ya, konu, ya konuşmayı bak konuşmayı bilmememizin sebebi bu salakla habire konuşmamız. Yani bizim de konuşmamızı bozuyor.
Evet Karaeski, geç başlayalım. Bu arada yarışmayı anlatayım ben size.
ben konuşmuyorum.
İkimizde de onar tane denizin kalbi var. Böyle en iyi item, mesela diyelim Karaeski madenci çıkardı. Ben de bir buçuk kinas kuponu çıkardım. Benim, benim itemim daha kötü olduğu için Karaeski benim itemi de alacak. Yani oyunun mantığı bu yani.
Yani itemleri kapıştıracağız.
Gel başlayalım hadi.
Evet, o zaman bir taş kağıt makas yapalım istersen. İlk açan.
Yok abi, aynı anda açalım. üç terimde açacağız, tamam mı?
Aynen tamam. Tamam.
bir, iki, üç aç.
Benimki daha değerli.
Emin misin? Koy şuraya, koy şuraya.
Kanka bu ye- yedi yüz K diyor.
Hoppala, hoppala.
Ananı avradını be.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bölmek zorundayım.
Aa, Amerikan prezidenti.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlk turu ben kazandım. Gördüğünüz gibi.
Lanet olsun ki kazandı ama bu ne ya?
Zincir bot kazandım. Bu sol tarafta kalıyor bu arada Karaeski.
Tamamdır.
Hadi tekrar açıyoruz.
Lanet olsun ya. Mami uzaklaş benden.
Ya.
Bozuyorsun benim uğurumu. Hay yürü.
Hangi mami?
Ama ben
Alttaki.
<laughs> Hadi hadi. bir, iki, üç aç. Gözüktü, gözüktü ama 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 ama.
Ne geldi? Şey geldi sana. Evet.
<laughs> Al hadi, al al.
Tamir kiti.
Al hadi, göstermeye hiç gerek yok, al.
Ay şey ne tamir kiti?
Koy enişteyi. Kaç enişte çıkmıştı sana? Ya elleme Seyre, elleme.
Bir tane.
kanka elemiyorum.
E, Karaeski ellemiştir o zaman. Hadi. Gel bir tane de şurada şöyle şunun üzerinde açacağım ben.
Heh. Peki yatarken açmamız yok mu?
Daha demin kayıt gezinci şu mu?
Dur bir saniye, <laughs> yanlış oldu, yanlış oldu.
Gel. <laughs>
Hadi bir, iki, üç aç.
Ya yeter ya, set mi dizeceğim ben?
Yah, yah, yah. Alayım onu ben.
Ne? Ne yaptın?
Alayım onu ben. Alayım onu ben.
Oo, bir dakika, buna basınca da yirmi K veriyor.
<laughs> Ama basınca işte basılı mı?
Ya oho.
Basılı mı?
Dur bir dakika, yetmiş. Aa, beni kim öldürdü?
Abi bu arada aşırı zarardayız zaten gördüğünüz üzere. Şu balıkçı kurtarıyor, balıkçı kurtarıyor beni de.
Harbiden ya.
Yani normalde zarardayız.
Bir dakika. Ee, hangisi Karaeski'nin hangisi?
Sol taraftakiler benim, sağ taraftakiler Karaeski'nin.
E, Karaeski
Kazandıkları.
Ben şu an ben şu an kârdayım.
iki tane.
Ben kazanıyorum şu an.
Ha, direkt alıyorsun, okey.
Sen şu an aynen. Sen şeydesin, normalde stabildesin şu an. Balıkçı iki yüz K falan
Bence
Yani
ediyor ya.
en solda
balıkçı sayesinde kurtuldum. Hadi nerede açalım?
Yani.
Gel Karaeski şurada karşılıklı.
Trende.
Gel şurada karşılıklı. Gel hatta şurada açalım yan yana.
Dın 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 dın.
üç, iki, bir aç.
Bastım.
Açamadım. <laughs>
Ben de açamadım. Geldi. Ne geldi?
Ne geldi? iki yüz balıkçı geldi.
Sen söyle.
Alayım alayım. iki yüz alayım alayım.
Şaka mı oğlum? O Oho.
<laughs> Oo, bin claim ha. Köşeyi döndük arkadaşlar.
Oğlum sen var ya. Ne yaptın lan sen?
Ben biliyorum bu işi ya.
Götüne bal mı sürdün?
<laughs> Sırrımı açıkladı.
Ulan normalde açsam bu kadar çıkmaz biliyor musun?
Vallahi normalde açsak bu kadar iyi çıkmaz bu arada harbi. Hadi.
Şaka gibi ya.
Geç bir yere.
Aa, ben de tahta
Sen lambadaki ampul ol. Lambadaki ampul mü? Burayı kessem mi acaba? <laughs> Neyse kalsın kalsın.
Kesin. Silivri soğuktur gel.
Hadi üç, iki, bir aç. Abi hiç gerek yok zaten.
Evet.
Açılı en kötü şey çıktı yani. Çıkabilecek en kötü şey çıktı.
Benim de.
Göster. Koy.
Bir dakika. Seninki on beş, benimki yirmi K eder mi?
Zincir kask mı? Bu arada seninki daha iyi zaten zincir kasksa. Ben bence daha iyi yani.
Ya kaz kazandığım şeye bak ya. Adam kupon kazanıyor.
Abi tamir kiti tamir kiti bir işe yaramıyor ki yani. Bence seninki daha iyidir.
Çok pahalı setleri yok ya.
Abi gel sen şoför ol, ben de süreyim seni. Geç şuraya.
Kanka ben domalıyım, sen beni sik. Yani o...
Ee, evet arkadaşlar Karaeski.
hayda.
Tamam hadi.
Ne ne kadar eskisi.
Hadi hadi geç şuraya.
Ya sen bildiğin porno çekiyorsun burada.
Geç şuraya. Hadi. üç, iki, bir aç.
Ne geldi?
Balıkçı mı senin? Gel bakayım.
Hayır, sandık seviyesi.
Gel bakayım. Sandık seviyesi mi?
yüz.
Evet.
Benimki on bin claim enerjisi. Hangisi daha pahalı? Sandık mı? Sandık yüz K gerçi.
Abi sandık.
Aynen o sandık al.
Sandık yüz yirmi beş K falan ediyor.
Zaten bu on bin claim bilmiyorum ne kadar. seksen filandır.
Şu an eşitsiniz.
Ya on bin claim enerjisi claimlere göre değişiyor yani. dört claim'in varsa yani verilmez.
Ben eşeğin üzerinde açacağım. Sen de şu eşeğin üzerinde aç.
Gel.
Hadi üç, iki, bir.
Dur dur eğil.
Ne çıktı? Ya yeter artık ya. Habire kupon çıkarıyor ya.
Sağ tarafa bak, sağ tarafa.
Aha.
Na- nasıl nasıl kupon ama? <laughs>
Güzel. Yani az çok iyi yani.
Onu, onu ben alayım lan. Ben daha fakirim.
Ha, ya yürü.
Abi sen yine kâra geçemedin ki o iki tamir kitinden.
Harbiden.
Gel gel. Evet arkadaşlar bu arada Kareski sen klan alım yapıyor mu?
Ya şaka gibi ya.
Alt ekibe.
Ulan adamlar herkesi almıyoruz ya. Ama şey olarak alıyoruz. Böyle seçerek alıyoruz.
Abi orada gelip Discord'da eğer konuşursanız zaten böyle beğenirse böyle sizi böyle seçiyor böyle.
Ha.
Bu nasıl geldi bilmiyoruz ama.
Yani bu çürük ya.
Kendini şanslı hissediyorsanız.
Yani zaman zamanla çürüdü.
Bu arada ben moderatörüm. Ee, şey yapmayalım. Byspawner'ın.
Kanka bir meyveyi yemezsen çürür o.
Tamam abi özür dilerim.
Bak biz bunu yiyemedik, çürüdü.
Şanslı hissediyorsanız gelin.
Tamam. Hadi Kareski. üç, iki, bir aç.
Zincir çıktı. Baş.
Abi kazanıyorum ama hiçbir şey kazanmıyorum sonuçta.
Ha bu arada P V P'ci de alıyor.
Harbi sen ne kazandın ki? <laughs> Ne geldi? Ben direkt sağa koydum, seninki daha iyidir diye.
Ya o.
üç. Direkt burada mı açsak? Nerede açalım? Gel bura nere?
Bura boş.
Hadi gel Dollo.
Burası
Hadi Dollo.
Bu arada Byspawner bir özet geçeyim kanka.
Mami'nin kulübesi.
Ee, P V P'ci alıyor.
Ya ya sen, senin ne işin var o zaman burada?
Ya sen git ya. Harbiden.
Hadi üç,
P V P'den bir bok anlamam.
Gel.
iki, bir aç. Alayım. Alayım ne çıktıysa. Vallahi bu gitmesin üzülürüm, ağlarım.
Balıkçı.
Yemin et. Koy bakayım. Ha iki bin. <laughs> Bir de balıkçı diyor ya.
Benzemiyor mu ama yani?
Üç H P çıktı lan.
Hadi gel.
Ya of.
Son, son değil mi bu?
Evet.
Evet arkadaşlar bu arada son Deniz'in kalbini açıyoruz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şunu da söyleyelim.
Of sinirlendim. Bak şimdi Mami'yi de basayım ya.
Abi şifre bu arada eşek S R Gris. Abi şu, şu nick işte eşek S R Gris. Eşek S R Gris yazan bir kişiye ne kadar verelim Karaeski?
yirmi üç gardiyan.
Tamam <laughs> ya bir defola gitti ya. Dalga geçiyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz.
elli K verelim istersen.
elli k mı?
elli, elli K.
Sen mi vereceksin?
Evet.
Tamam arkadaşlar o zaman eşek S R Gris yazan bir kişiye elli k.
Evet, evet. Haydi bakalım.
Hadi son.
Ben bunun içinde açacağım.
Hadi üç, iki, bir aç.
Ne o, bir dakika. İnşallah iki bin beş yüzdür.
Evet arkadaşlar bu Karaeski'nin itemleri, bekle göstereyim bir itemlerini.
Yani
Kareski mi kazandı?
Yani abi bu evet Karaeski kazandı da yani item olarak bence ben kazandım.
Abi. Yani bende fazladan bir tane var şu an.
Abi yani V S olarak Karaeski kazandı ama yani. O yüzden bu Karaeski kazandı sayıyoruz.
Oo. Balık.
Arkadaşlar bu arada bu seri halinde gelecek. Eğer varsa Deniz'in kalbiniz böyle ben de V S atabilirsiniz.
Bırak onları.
Deniz'in kalbi olan varsa böyle ben de V S atabilirsiniz.
Mami.
Tamam la.
Bak görüyor musun? Bu çok fakir bir çocuk ya. Bak direkt çaldı.
Evet.
Öyle oğlum zaten, tipe bak. Evet arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız.
Mami'ye de bir iki kuruş atarsınız.
Bunu açayım.
Şifre tekrardan söylüyorum. Şunun S R grisi.
Eşek gri.
Eşek S R grisi şifre. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yok eşek.
Görüşmek üzere.